Selamünaleyküm arkadaşlar. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz evime, kanalıma, mutfağıma. Ve şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Gene sizi soğanla <laughs> karşıladım. Bugün değişik bir brokoli çorbası yapacağız arkadaşlar. Birazcık değişik ama. Soğanımızı doğradık. Yağımızı koyduk tenceremize. Birazcık bunları kavuracağız. Sırayla malzemeleri koyacağız. Pişecek. Ondan sonra bakalım ne olacak. Evet, bu arada bizleri takip ederseniz, beğeni yaparsanız, bir emoji de olsa yorum atarsanız çok çok sevinirim. Memnun olurum arkadaşlar. Evet, şimdi sırayla geleceğiz bakalım. Evet arkadaşlar, birazcık kavruldu. Şimdi diyeceksin ki bu soğanlar ne böyle? Vallahi yemeğin sonunda o soğanlardan bir tek irilik kalmayacak arkadaşlar. Birazcık iki diş sarımsağımız var, doğradım arkadaşlar. Elimden geldiği kadar bütün yemeklerime sarımsak katmaya gayret ediyorum. Çünkü antibiyotik, şifa. Biz de şifa niyetine atıyoruz. Allah şifa versin. Karıştıralım. Arkadaşlar şimdi havucumuzu koyacağız. Olmazsa olmaz havucumuz var. Diyeceksiniz ki bu nasıl bir çorba? Evet, sonuna bakalım. Filmin en başı önemli değil, sonu önemli. Nasıl biteceği önemli değil mi arkadaşlar? Karıştıracağız. Evet arkadaşlar. Havucumuz birazcık kavruluyor. Soğanlarla beraber biz de karıştırıyoruz. Sağdan sola, soldan sağa, sağdan. <laughs> Ay Allah'ım yarabbim, burada da var ya. Gene esprili halim tuttu.
Arkadaşlar yemek nasıl lezzetli olur? Sevginizi katarsanız, muhabbetinizi katarsanız, duanızı katarsanız, azıcık da esprinizi katarsanız bu yemek lezzetli olur, tatlı olur. Hele bir de doğal olursa çok güzel olur, şifa olur. Allah'ım maddi ve manevi sıkıntılarımıza Rabbim şifa versin. Rabbim nerede daralan kulları varsa Rabbim selamete çıkarsın arkadaşlar. Şimdi patatesimizi koyuyoruz arkadaşlar. Birazcık da onlarla kavrulsun. Evet. Evet arkadaşlar, karıştırmaya devam ediyoruz. Arkadaşlar salçamız var. Salçamızı koyduk. Bir kaşıktan azıcık fazla. Evet arkadaşlar, şimdi brokolimizi koyuyoruz. Şimdi kaynamış suyumuz var. Onu koyacağız. İyice pişecek yani. Evet arkadaşlar, tuzumuzu ekliyoruz. Tabii ki göz kararı. Herkes ağzının tadını bilir. Ağzınızın tadına göre. Evet, şimdi kenardan Evet arkadaşlar. Şimdi kapağını kapayacağız. Kapağımızı kapattık. Bunları beraber bırakıyoruz. Kaynasınlar birbirleriyle. Pişmeye devam. Evet arkadaşlar, çorbamız pişti. Sıra blenderımıza geldi. Blenderla ezeceğiz. Sıvı halinde püre haline getireceğiz arkadaşlar. Yanınızda blender'ı çalıştıramıyorum. Çok gürültülü olduğu için. Blender'dan sonra tekrar görüşelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çorbamız olmuştur. Kıvamı da. Şimdi yan tarafta yine bir tavamıza yağımızı koyduk. Şimdi tekrar pul biber, karabiber atıyoruz. Evet arkadaşlar. Üstüne atıyoruz, döküyoruz yani. Evet arkadaşlar, çorbamız pişmiştir. Bizlere afiyet olsun. Sizlere de iyi izlemeler olsun. Arkadaşlar baştan sona kadar izleyelim. En azından yorum olarak bir emoji koyalım. Beğeni atalım. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar.